Fiyatları baş aşağı indirdi Egemen. Müşteriyi sevindirdi, güldürdü Egemen. Belçika'dan, Hollanda'dan, Almanya'nın her yanından herkes geldi. Hadi gali sen de gel. Hadi gali, hadi gali, hadi gali sen de gel.
Duisburg'da Avrupalı Türklerin bir uğrak noktası var. Egemen Market bakliyattan sebze meyveye, şarküteriden helal et ürünlerine her türlü taze ürün çeşitleriyle Duisburg'da hizmetinizde. Egemen Market'te Ethem Bey'le sohbet ediyoruz.
Sevgili izleyenlerim, işte Almanya'nın en yoğun şehirlerinden biri olan Duisburg'dayız bugün. Egemen Market'teyiz. Herkesin yakından tanıdığı Egemen Market'in sahibi Ethem Bey ile muhabbet edeceğiz. Ancak benim bir şey dikkatimi çekti. Muhabbet etmeden önce şöyle raflara bir bakıyorum. Maşallah daha gözüm ilk merayda takıldı kaldı, boşalmış. Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Alışveriş mi yapıyoruz yoksa ne yapıyoruz?
Ben Meray'ın bayiliğini yapıyorum. Bugün cumartesi olmasına rağmen bir kontrol edeyim dedim.
Ha.
Ürünlerimiz boşalmış. Her hafta dolduruyoruz, boşalıyor burada. Tüketicilerimiz kaliteli ürün tüketmeye alıştı. Bu bizi çok sevindiriyor.
Aha.
Artık eski alışkanlıkları bitiyor. Kaliteli olan ürünlere yöneliyor müşterilerimiz.
Sevgili izleyenlerim, işte Duisburg'dayız ve Duisburg'un en popüler caddesindeyiz. Marxloh'dayız. Yani ben burada adeta kendimi bir İstanbul'da gibi hissettim. Küçük İstanbul diyorum buraya. Çünkü caddenin bir ucundan bir ucunda sağlı sollu bütün esnaflarımız Türk. Ve burada olunur da en popüler markete uğranılmaz mı? İşte Egemen Market'teyiz ve Egemen Market'in sahibi Ethem Bey'le bir aradayız. Öncelikle iyi akşamlar diliyorum. Müthiş bir cadde, yoğunluk inanılmaz. Ben kendim İstanbul'da hissettim. Bu arada raflarınıza bakarken tesadüf Meray'dan da bir arkadaşa rastladım. Raflar bomboş diyorum. Kaliteden ödün tanımıyorsunuz. Evet. Öncelikle şöyle Egemen Market'i gerçi uzun yıllardır herkes yakından tanıyor. Özellikle Duisburg Marxloh'da bu popüler caddemizde ama sizin ağzınızdan da bir dinleyelim. Kaç yılı var bu marketimizin?
Egemen Market Duisburg Marxloh'da, Türk Caddesi, Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezi Duisburg Marxloh'da 10 yılın üzerinde hizmet vermekte. 3 yıldır da ben hizmet vermekteyim müşterilerimize.
Ne kadar güzel. Bu arada ben o kadar çok kalabalık gördüm ki demek ki müşterilerimize burada hem fiyat politikası olsun hem günlük taze meyve, sebze, et ürünlerimiz de günlük değil mi?
Evet. Tabii ki etlerimiz İslam usullere göre helal kesimdir. Sebze ve meyvelerimiz de günlük gelmekte. Müşterilerimize tam kapasite hizmet vermekteyiz.
Ne kadar güzel. Peki Ethem Bey bir şey söyleyeceğim. Fiyat politikamız nedir?
Toptan fiyatına perakende satış. Zaten kendim de toptancı 10 yıldır Avrupa çapında gıda toptancılığı yapmaktayım. Üreticiden direkt tüketiciye hizmet veriyoruz. Böylelikle aradaki fiyat farklılığını kaldırmış oluyoruz.
Ne kadar güzel.
Müşterilerimiz de memnun.
Oo.
Doldur doldur yetmez, harca harca bitmez. Egemen'de ucuzluklar hiçbir zaman bitmez.
Çok güzel. Ne kadar güzel bir slogan dedik. Bu arada sevgili izleyenlerim, malum biliyorsunuz ki artık yeni yıla sayılı günlerimiz kaldı. Merhaba diyeceğiz. Ben az önce bir istihbarat aldım. Ethem Bey'den müthiş bir sürpriz hazırlamış. Özellikle siz sevgili alışveriş yapan müşterilerimiz için diyelim değil mi? Özellikle müşteri diyorum ben. Egemen Market'te alışveriş yapanlar için bir milli piyango sürprizimiz var. Dilersek Ethem Bey'den dinleyelim. Bu yıl milli piyangomuz 40 milyonda, 40 milyon Türk lirası.
Evet.
Nedir bunun, şöyle bir ekranda paylaşalım. Nedir o sürpriz?
Türkiye'de Milli Piyango 40 milyon dağıtıyor.
Evet.
Biz de inşallah bu bizim müşterilerimizden birisine çıksın diye alışveriş eden müşterilerimize 40 milyonluk Milli Piyango biletini, çekiliş biletini bedavaya veriyoruz.
Aa, yani bu kadar iddialı izliyorsun. Bu yıl Duisburg Marxloh'da bir vatandaşımıza çıksın.
İnşallah milyoner bizim müşterilerimizden birisi olacak.
Peki her alışveriş yapan vatandaşımıza bir milli piyango Egemen Market'ten hediye midir?
Aynen, alışveriş yapan müşterimiz Milli Piyango biletini alacak. İnşallah ona çıkıp milyoner olacak ve Egemen Market'ten memnun olacak.
O zaman Ethem Bey, ben hiç ayrılmayayım burada. Milli piyango günü bitene kadar ben günlük alışveriş yapayım, olmaz mı?
Tabii ki Karasu Bey, çok alışveriş, çok şans.
İnşallah diyorum. Sevgili izleyenlerim, özellikle Duisburg Marxloh en popüler Türk caddesi diyorum. Doğru mudur?
Tabii ki Duisburg Marxloh Avrupa'da hele evlenecekler için gelinlik dükkanlarıyla, damatlık dükkanlarıyla meşhur. 50'nin üzerinde gelinlikçi dükkan var. 15'in üzerinde restoran var, kuyumcuları var. Tabii ki Egemen Market var. Tüm müşterilerimizi, dostlarımızı Duisburg Marxloh Egemen Market'e bekliyoruz.
Bekliyoruz derken şunu da unutmayın. Alışverişinizi yapın. Milli piyangonuzu alın ki 40 milyon her an sizin olabilir diyorum. Ve şunu da söylüyorum. Yeni yıl mesajınızı alayım. Programa kaldığımız yerden tam hızımızla devam edeceğiz.
Yeni yıl mesajım tüm dostlarımıza, müşterilerimize, tüm halkımıza yeni yılda başarılar, mutluluklar, sağlıklar, savaşlardan uzak, barışlarla birlikte mutlu yıllar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de Egemen Market'e başta Ethem Bey kardeşime çok sağ olsun diyorum. Bizler her bir şey ekibi olarak burada ağırladığı için diyoruz ve programımız tam hızıyla devam ediyor.
Alo koca babam, ben şu anda Egemen Market'teyim. Adamlar fiyatları yarıya indirivermişler. Ne var ne yok her şeyin fiyatını yarıya indirivermişler. İçerisi kum gibi müşteri kaynıyor. Alo koca babam, biz de fiyatları indiriversek diyorum. Şurada neler var neler yok. Hele Uludağ'ın zeytinliğe bak ya, zeytinliğe. Karası var, yeşili var, tuzlusu var, tuzsuzu var. Hepsi var koca babam. Adamlar Wall Street Journal'e, Financial Times'e üye olmuşlar.
Kasalara bir bak koca babam. Sanki Japonya borsası, Tokyo borsası, Amerikan borsası gibi çatır çatır işlem yapıyorlar. Koca babam biz de alışverişi buradan Egemen'den yapalım diyor. Ne diyorsun koca babam? He? Yapalım koca babam. Bak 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 adamlar bir de ne yapıyorlar? Adamlar bir de yılbaşında milli piyango bileti veriyorlar koca babam. Her alışveriş yapana 40 milyon değerinde milli piyangonun yılbaşı bileti veriyorlar koca babam. Belki milyoner olmayız. Gel be koca babam. Biz de buradan alışveriş yapalım. Gel be hadi. Hadi koca babam bekliyorum. Çabuk gel. Sen de alışverişi kaçırma koca babam. Hadi bakayım bekliyorum. Geliverin gali. Tamam öptüm koca babam.